Sporun yeni adresi artık Anytimelife. Anytimelife Spor Kompleksi ile fitness, yoga, pilates ve daha fazlası artık parmaklarınızın ucunda. Modern alanlar, son teknoloji ekipmanlar, uzman antrenörler ve dinamik sınıflarla sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralayın. Kendinizi yenilemek ve enerjinizi yükseltmek için ideal bir ortam sunan Anytimelife, sporun ve eğlencenin buluşma noktası. Ayrıca kişisel antrenman programları ve beslenme danışmanlığı ile hedeflerinize daha hızlı ulaşın. Şimdi üye olun, siz de Anytime Life'ın ayrıcalıklı dünyasına katılın.